Evet, E Y T ile ilgili son e, durum aktarıldı efendim. Meclise geliyor E Y T. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu'nu dinledik az önce. Değerlendirmeler alacağız bu konuya dair. Sosyal Güvenlik Uzmanı Emre Gülşen bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar.
Merhabalar, teşekkür ederiz. E Y T konusundan bahsediyoruz. Artık mecliste ve bu süreç nasıl işleyecek? Buna dair sizin beklentileriniz, ifadeleriniz neler olacak?
Evet, aslında yirmi üç yıldır beklediğimiz bir kanundu. Sonunda iki bin yirmi üç yılı itibariyle E Y T sorununu geride bırakıyoruz diyebiliriz. Ee, açıklanan Sayın Akbaşoğlu'nun yapmış olduğu açıklamalara değinecek olursak dört maddelik kanundan oluşuyor dedi. E, tabii dört maddelik çok kısa, e, çok kısa maddeler içeriyor ama kapsayıcı, kapsamı bakımından çok geniş bir kanun teklifi bu. E, dört maddelik, e, üç başlıkta e, incelenecek bu kanun teklifi. Birincisi emeklilikte yaşa takılanlar, ikincisi sosyal güvenlik S G D P'ye tabi, yani sosyal güvenlik destek primine tabi çalışanların teşvikleri. Üçüncü başlıkta da e, K H K, K H K'ya tabi taşeron işçilerin e, emekli edilmemesi. Yani onlarda zorunlu emeklilik durumu vardı. Onlar da artık kendi isteklerine bağlı emekli olacak veya olmayacak. Onların inisiyatifine bırakılıyor. Tabii E Y T ile ilgili birçok soru başlığı vardı. E, kafalarda çok fazla soru işareti vardı. Bunların da hemen hemen hepsi giderilmiş oldu. Mevcut, e, mevcut yasalar dahilinde açıklanan prim gün şartını tamamlayan ve sigortalılık süresini tamamlamış kişilerden yaş şartının kaldırılacağını açıkladı Sayın Akbaşoğlu. Yani bu şu demek oluyor, beş bin günle emekli, e, beş bin günle emeklilik diye e, bir şey söz konusu olmayacak burada. beş bin günle beş bin dokuz yüz yetmiş beş günle beş bin dokuz yüz yetmiş beş prim günü e, şartını bu aralıktaki yaş şar-, prim gün şartını tamamlayan kişiler yaş şartı olmaksızın emekli edilebilecekler. Sosyal güvenlik destek primine tabi de beş puanlık indirim geliyor. Yaklaşık beş yüz liraya tekabül ediyor. Bunda da tabii şartları açıkladı Sayın Akbaşoğlu. Aynı iş yerinde E Y T durumundan ya da normal şartlarda emeklilik durumundan istifade ederek emekli olduktan sonra on gün içerisinde aynı iş yerine giren kişilere bu teşviğin verileceğini belirtti. Tabii bu da çok önemli bir kanun. Emeklilerimiz mevcut yasalarımız çerçevesinde herhangi bir prim ve sosyal güvenlik teşviklerinden faydalanamıyordu. Artık emekli vatandaşlarımız da teşvikli personel statüsünde olacak ve istihdamı arttırılacak diyebiliriz.
E, tabii son başlığımızda K H K'lıların emeklilik durumuydu. Burada belediye, işte il özel, il özel idaresi ve bazı e, şirketlerde çalışan kişiler üç yüz yetmiş beş sayılı K H K, K H K ile kadroya geçenler emeklilik yaşı geldiğinde, emeklilik şartlarını tamamladığında zorunlu emekliliğe ay-, ayırıyorlardı bu kişileri. Artık bu kanun düzenlemesiyle bu kişiler emekli edilmeyecek. Kişiler isteğe bağlı, iste-, emekli olmak isterlerse emekli olup ayrılabilirler.